Sayın izleyiciler, sleepcalculator.com'a girerseniz burada bir ekran çıkacaktır. Eğer şu saatte uyanmak istiyorsam ne zaman gitmeliyim? Ayarladık. Saat 7'de, saat sabah 7'de, öğleden önce 7'de kalkmak istiyorsa bir kişi buraya basmalı istiyorsanız ve 9.45'te uyumalısınız ya da 11.15'te uyumalısınız, 12.45'te uyumalısınız, 2.15'te, 3.45'te veya 5.15'te uyumalısınız. Bu saatler aralığında uyursanız uykunuzu tam alırsınız. Mahmurluk olmaz. Ve şuraya dikkat edelim. Normal bir insan 15 dakikada uykuya dalar. Burada 6 tane ve belirtilmesinin sebebi 5-6 tane uyku döngülerinin olması, uyku sistemlerinin olması. İşte işe dinç gitmek için, okula dinç gitmek için önemli. Bir de bunun tersi var. Eğer şimdi uyursam ne zaman uyanmalıyım? Saat 11.19'da uyanmalısınız. Saat 12.49'da uyanmalısınız. 2.19'da uyanmalısınız. 3.49'da gider. Bu saatler galiba tercih edilen son iki. Yani uyandın uyandın zamanları galiba aynı. İzlediğiniz için teşekkürler.